KARACAOĞLAN'IN GELMEDİ redifli koşması. İlk akşamdan vardım kavil yerine, İve gördüm kömür gözlüm gelmedi. Bilmem gaflet bastı, yattı uyudu, bilmem o yar bize küstü gelmedi. Benim yarim gide gide donandı, İkrar verdi, cahil gönlüm inandı. Ay da geldi, orta yerde dolandı, Seherin yelleri esti gelmedi. Unuttu mu ahdu amanı nitti, Başın alıp gayrı diyara gitti. Benim mecbur olduğumu fark etti, Zalım garez etti, kaçtı gelmedi. Karacaoğlan der ki devranım döndü, gönlüm yücedeydi engine indi. Seherin yelleri şafağın bendi, hani usul boylu sunam gelmedi. İlk dörtlükte aşık sevgiliyi beklemekte, beklerken telaşını, üzüntülerini o anki ruh haliyle çok güçlü anlatmakta. Sevgiliyi ümitle ümitsizlik arası bekleyen her insanın, her gencin dilini konuşarak beşeri doruğa yükselmektedir. Kavil yeri tabiatın ortasında bir dağ eteğinde, bir yayla ucunda. Aşık heves ve telaşla daha hava kararırken sözleşme yerine gidiyor. İve görüyor. Fakat kömür gözlü sevgiliden eser yok. İlk saatlerde ona çok ağır olmayan mazeretler buluyor. Acaba tam gelecekken bir uyku mu bastırdı? Yoksa sakın bilmeyerek onu kırdık da bize küstü de ondan mı gelmedi? İkinci dörtlükte şairin sabrı tükenmeye başlamış. Akşamdan buluşacaklardı, oysa gecenin yarısı olmuş. Ay orta yere gelmiş, dönmeye bile yüz tutmuş. Seher yelleri bile esmeye başlamış. Gelmeyen sevgili hayal ediyor. Aman ya Rabbi, ne kadar güzelleşmiş. Gittikçe donanmıştı. Kompleksle başlıyor.
Böyle bir güzel hiç bize gelir mi? Bizi sever mi zaten? Ve kızıyor. Nasıl da yemin etti, söz verdi geleceğine. Şu benim cahil gönlüm ona nasıl da inandı. Ah! Üçüncü dörtlükte telaş ziyadeleşmiş, öfke karışığı suçlama ve sitem furyası başlamıştır. Bu kız ettiği yemini unuttu mu? Netti? Sakın beni aldatıp başka biriyle başka diyara mı kaçtı? Yok yok, benim kendisine çok düşkün sevdalı olduğumu sezdi de naz yapıyor. Ah, keşke belli etmeseydim. Baksana, beni daha da mahvetmek için gelmekten kaçındı. Son dörtlük bir ümitsizlik, karamsarlık destanıdır. Şair türlü mecazlarla bir trajik bitişi, çöküşü anlatmaktadır. Devranım döndü, gönlüm yücedeydi, engine indi. Havalarda uçuyordum, o güzel beni sever sanıyordum ve sonunda karşısına duvar gibi dikilen tabiat unsurlarına ağlar sesle yalvarmakta, artık onlarla dertleşmektedir. Seherin yelleri, şafağın bendi, hani usul boylu sunam gelmedi.